Yolumuza çıktık. Şimdi arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Bugünkü aktivitemizden bahsetmek ister misin Özgür?
Uludağ'a çıkıyoruz.
<laughs> Uludağ'a çıkıyoruz.
Koca Yayla'ya gidiyoruz.
Evet, Uludağ çok sayılmaz aslında. Uludağ'ın birazcık etekleri. Kocayayla'da bungalov evlerine arkadaşlarımızla birlikte kalmaya gidiyoruz. Biraz etrafta kar var. O yüzden gerginiz aslında. Nasıl gideceğiz, <laughs> nasıl olacak hiçbir fikrimiz yok. Normalde iki tane arkadaşımızın arabasıyla çıkacaktık. Bakalım çıkabilecek miyiz yoksa alternatif bir yol mu deneyeceğiz? Göreceğiz.
Evet, Beste'nin de bahsettiği gibi arkadaşlarımızın arabasıyla gidecektik. Aslında arkadaşlarımızın arabasında kar lastiği de var, zincirimiz de var ama yine de riske girmek istemedik. Ve muhtemelen bir minibüs kiralama işi ya da minibüsle gitme işi olacak. Bakalım onu organize etmeye çalışacağız.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Nasıl keyifler?
Mükemmel adeta.
Ne yapıyoruz? Biraz bahsetmek ister misin?
Sen bahsetsen daha iyi olur ama ben bir kısa özet geçeyim. 37 yılın en çok kar yağacağı günü Uludağ'a çıkıyoruz.
Evet. Harika fikir. Evet, Özgür'ün de bahsettiği gibi senelerin karında <laughs> Uludağ'a çıkmaya karar verdik.
Buraya istersin.
<laughs> Zaten arka fonda da görüyorsunuz bayağı bir kar tuttu burada. Bakalım kısmetse çıkabileceğiz. Geleceğimiz yere ulaştık. Burası bir harika. Şöyle gösteriyorum. Her taraf bembeyaz. Ormanın içinde. Arkadaşlarımız burada Özgür'le birlikte mangala başladılar. Gelir gelmez. Özgür'ü görüyorsunuz. <laughs> Böyle güzel güzel evler yapmışlar buraya. Hemen eşyalarımızı yerleştirdik. Videomuzu çektik. Mangalımızı yaktık. Bakalım sırada ne var?
Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız Özgür Bey?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Mangalımız yakılıyor.
Mangalımız yanıyor.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Biraz üşümüş gibisin.
Yo, üşümedim aslında ama şu an öyle duruyorum. Niyeyse duruşum öyle. Şapkadan dolayı da olabilir, bilmiyorum. Gayet iyi. Sadece bu elim üşüyor. Bu elimle mangala müdahale ediyorum.
İyi, hadi bakalım. Bizi doyuracaklar arkadaşlarımız.
O şekilde devam ediyoruz.
Şimdi kısa bir yürüyüşe çıkacağız. Özgür video çekmek istemediği için onu çekmiyorum. Arkadaşlarımız hazır, böyle bekliyorlar. Onları da çekmiyorum.
Videoda trip yedim ya.
<laughs>
YouTube'da trip yedim yani gerçekten.
Arkadaşım.
Şimdi size birazcık dışarısını göstereceğim. Hazır arkadaşım kapıyı açmışken.
Arkadaşım.
Gördüğünüz gibi her yer kar ama Bursa'dan daha az kar olması biraz bizi üzdü. Şu an Bursa'nın merkezinde daha çok kar var. Olsun, hayırlısı diyelim. Ama çok güzel bir yer. Şimdi şöyle kamerayı döndüreyim. İşte etraf tam olarak verandamızdan böyle gözüküyor.
Burada marjinal.
Burada sıra sıra böyle bungalovlar olan bir yerdeyiz. Bursa'ya yolunuz düşerse mutlaka gelmeniz gereken bir yer diyebilirim. Buralarda takılabilirsiniz. Dağa çıkmak yerine buraya gelin. Bence burası daha güzel. <laughs> Burada 80'lerden kalma bir arkadaşımız var. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşım.
<laughs> Hepimiz böyle değişik kıyafetler içerisindeyiz. Ya herkes tek tek çekeceğim. Hepsini size ifşalayacağım, merak etmeyin. Uzun bir yürüyüşün ardından yukarı kadar geldik.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Burada çok güzel bir manzara bizi bekliyormuş. Bir göstereyim şöyle. Özgürmüş değil mi? <laughs> Çok güzel bir manzara bizi bekliyormuş burada tam olarak. Sonra şöyle. Tabii biraz demir parmaklıkların arkasından oldu ama <laughs> Özgür belki daha güzel çeker. Ben nefes alamadığımı fark ettim şu an.
Şu an nerede olduğumuzu tam olarak bilmiyoruz. Belki de yasaklı bir bölgede olduğumuz için bunu size söylemeyeceğiz nerede olduğumuzu.
<laughs> Evet, gelirseniz belki bulursunuz.
Şimdi
Şanslıysanız bu donmuş gölü bulabilirsiniz.
Türkiye'nin en büyük donmuş gölüne geldik.
<laughs> Aynen, başlığımız bu olacak.
Gibi şakalar.
<laughs> Şimdi bir Özgür size gölü göstersin. Sen de bir beni çekiyor.
İşte böyle gördüğünüz gibi dünyanın en güzel manzarası.
Bu gay mi?
Şöyle donmuş bir gölle karşılaştık. Şundan gösterebilirsem.
Götlerini mi?
Öyle. Yani burası muhtemelen bir baraj gölü. Muhtemelen değil, %90 baraj gölü. Donmuş. Uludağ'ın üzerlerinde olduğumuz için. Uğraşlı bir yürüyüş sonucunda buraya uğraştık. Şuradaki evden geldik. Uğraş dediğimizde o yani. <laughs> 500 metre kadar yürüdük. Arkadaşlarımız hala geliyor. Burada da bir grup arkadaşımız var.
Yeri söylemeyeceğiz deyip komple çektim mi orayı?
Yani söylemedik. <laughs> Biraz daha şimdi yürümeye devam edeceğiz.
Böylece devam ediyoruz. Yolumuz uzun. Yürümekte ısrarcı bazı arkadaşlarımız var. <laughs> Bu arkadaşım değil. Bazı arkadaşlarımız ısrar etti. Böyle de bir şey. Aa, kar topu yedim. <laughs> Şimdi kartopu savaşının ortasında kalacakmışım gibi hissettiğim için videoyu kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Selam. Aa.
Telefonu şöyle tutarak video çekmeye çalışacağım ama inşallah güzel bir görüntü vardır. Yoksa da şurada gölümüzün küçük gölünü bulduk. Böyle göllere saldırmayın dağa çıktığınızda falan.
Hazır mısınız? Sağlamlığınızı test ediyoruz.
Evet, mesela test ediyoruz.
Hazır mıyız?
Arkadaşımız bir daş atacak oraya.
Gönderiyorum. 3, 2, 1, gidiyor.
Bayağı
Hayda.
Sağlammış.
solid.
Cantu koş.
Ama yine de üstüne çıkmamakta fayda var bence yani.
Hadi. Kesinlikle. Bak orada tehlike diye şey var, tabela var.
Evet. Gölümüzün diğer tarafına doğru gidiyoruz.
Cantu bak düşersen. Evet bak.
Evet.
Düşersen kimse seni kurtarmaz burada.
Evet. Yani kurtarırız elbette.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar birbirine sıkı sıkıya bağlı bir arkadaş grubuyuz.
<laughs>
Çocuk YouTuber doğmuş be.
Burada dönerek öleceğim.
Ne yaparak öleceksin?
Kamerayı gözden.
Dönerek öleceğim. Kimlikte İnegöllü yazıyor. O yüzden çok normal.
Döne döne ölüyor o yüzden. Bana dendi ki şöyle genişten bir bak bakayım, çakal var mı şurada? Varsa ne yapacağız mesela? <laughs>
Cantu'yu salacağız önden.
Ya gördüğünüz gibi şurada bir dikkat tehlike uyarısı var.
Çakallarla dans edeceksiniz artık.
Ona rağmen devam ediyoruz.
Gel bakalım çakal kafa.
Macera dolu bir ekip olarak.
Evet.
Macera dolu.
Şurada tehlike uyarısı bile yamulmuş. Bakın biz ona rağmen yürümeye devam ediyoruz. Böyle de çıps çılgın bir ekibiz yani.
Ya inşallah bu videoyu bir süre sonra MyNet'te öldüler diye.
Öldüler. 9 geri zekalı başlığında.
<laughs> Görmeyiz.
Tehlikeli yerlere girmeyi kabul ediyoruz.
9 kişiden geriye bu video kaldı.
<laughs>
Dönüşte deneriz.
O kadar da eğleniyorlardı ki.
Şimdi bir deneme daha yapacak arkadaşımız.
Burada da bir su birikintisi, donmuş su birikintisi var.
Yani olacak.
Bayağı solid ama yine de insan evladı, akıllı bir insan evladının çıkmaması gereken yerler. Buradan devam ediyoruz yolumuza.
Ortalayalım yolu.
Burada bir küçük bir iz var ama telefonda çok belli olmuyor, oluyormuş. Böyle bir çakal olsun efendim söyleyeyim. Bir şeylerin izleri var ama. I hope bize bulaşmaz hiçbiri. Yürümek için doğmuşlardı.
Böyle çalışma sahasına.
Dıdıs dıs dıdıs.
Az önce tam şu karşı taraftaydık. Şimdi bu tarafındayız.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Biraz daha gerçi tam karşısına gelmedik ama biraz daha yürüyeceğiz. Ama sanki şu az ileride yolumuz bitecekmiş gibi de bir his var içimde.
Evet, orada zaten demir kapı gözüküyor şu an. Muhtemelen devam etmeyiz gibi hissediyorum.
Arkadaşlarımız şaka yapmaya çalışıyor birbirlerine. Bir adet vadi ve ayak izleri var. Şu ayak izlerini biraz takip edip bakalım bu vadinin sonunda ne varmış ona bakalım. Burada muhteşem bir görüntü var.
<laughs> Vazgeçen arkadaşlarımız. <laughs>
Yıkıklar.
Herkes kendi halinde gördüğünüz gibi. Çok güzel bir manzara. Burada biraz mola verdik. Uf. Kulağına kartopu attı. Şimdi hepimiz <laughs> üzülüyoruz Can Türk'ün 3 saniye. <laughs> Canlandırabiliriz. <laughs> Bir kulağı boş bak o kulağına.
Durmasın öyle da.
Of. Şimdi şöyle sizi gösteriyorum.
Kamerayla uğraşıyor gibi değilsin ama.
Şöyle bir yerdeyiz işte yani. Bizi de çekecekler değil mi aşkım?
İnşallah.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel.
Zorlu doğa yürüyüşümüzün sonuna geldik.
Bunlar da YouTuber'lar.
Çok zordu her şey.
YouTube'a video çekiyor.
Çok tehlikeli anlar yaşadık. Bunları da videonun içerisinde gördünüz zaten. Yani bu tarz şeyleri yaparken çok donanımlı olmanız gerekiyor. Ekipmanınız çok önemli. Gördüğünüz gibi <laughs> bu şekilde bir sorun yaşamadık. Şaka yaptım tabii ki az önce. Eğlendik gayet.
Akşam ava gidiyor muyuz?
Akşam evet oklarımızı hazırladık.
Akşam aynen.
<laughs>
İşte böyle küçük şakalar, küçük espriler.
Evet.
Akşam tavşan avlayacağız.
Geyik avlamayı planlıyoruz akşam.
Hayır.
Geyik çevirme yapmayı planlıyoruz.
Hayır.
<laughs>
Avlanmak yok. Avlanmaya karşıyız.
Evet, avcılığa karşıyız.
Biz şimdi
Sen bunu mangal başında
<laughs> akşam mangal yakacağız.
mangallık yemek.
Şu an böyle bu kesit alınıp ünlü oluyoruz bu kesitle. Ondan var.
Ay, etçiliz, yapacak bir şey yok ama en azından öyle işte. Neyse, çok da gerek yok. <laughs> Gezimizin sonuna geldik. Çok güzel bir geziydi.
Ofansif.
Şimdi akşam mangal yapmak üzere evlerimize geri dönüyoruz. Mangalda görüşürüz.
Bir ev turu da yaparız ya.
Aa evet, küçük bir ev turu da yaparız.
Küçük bir ev turu, kaldığımız evin turunu bir yaparız. Az önceki gölün biraz daha yukarıdan bir şey halini bulduk. Ne gölmüş arkadaş dersiniz diye <laughs> bir videosunu daha çekelim dedik. Şöyle şu taraftan yürüyüp böyle etrafından ta şuraya kadar gittik az önce. Sonra bir daha buradan böyle döndük.
Şimdi buradayız.
Sonra bu yoldan böyle geldik, geldik, geldik.
Şimdi buradayız.
<laughs> Flash TV oyunculuğuyla Beste karşınızda. Evet, şimdi tekrar odamıza dönüyoruz.
Çok güzel. <laughs> Ormanları gördünüz mü?
Evet, şurada orman falan çok güzel gözüküyor her şey. Özellikle şu karşıdaki görüntü çok güzel. Yani telefondan hatta biraz da sis çökmeye başlamış. O sis olmadan önce daha da güzeldi her şey.
Artık gitmeliyiz.
Ama yine de çok güzel. İnsanı rahatlatan bir durum. Evet, evimiz bu şekilde başlıyoruz ev gezmesine.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun efendim evimize.
Evet. Evimiz böyle şekilde başlıyor. Girişi bu kadar bitti. <laughs> Şöyle bu tarafta bir mutfak kısmı var.
<laughs>
Beste belki anlatmak ister.
Evet, burada aslında güzel bir mutfak var.
Anlatılacak <laughs> şeyleri.
Her şey var mutfağın içinde. Tabağı, çanağı, çaydanlığı, kahve fincanı, işte her şey aklınıza gelebilecek bütün aslında mutfak malzemeleri mevcut.
Evet, bir evde olması gereken her şey hemen hemen var.
Biz tabii ki bavullarla geldik buraya.
Şu falan tabii ki bunlara dahil değil. Bunları kahve düşkünü arkadaşlarımız getirdi.
Evet, biz getirdik.
<laughs> Şöyle bir güzel bir masa takımı var aslında.
Öyle.
Bu masanın bir kısmını diğer eve götürdük. Diğer evde takıldık dün akşam biraz arkadaşlarımızla. Ama 6 tane sandalyesi var yine.
Evet, aynen öyle.
Bu tarafta yine bir <laughs> oturma alanı.
Bu <laughs> tarafta salon bölümü.
<laughs>
Birazcık dağınık tabii.
Evet.
Biz dün gece burada kaldık. Arkadaşlarımızla oturduk, muhabbet ettik falan. O yüzden böyle kahve fincanları falan artık onları görmezden gelirsiniz. <laughs> Buralar böyle.
Burada bir yaşanmışlık var yani. <laughs>
<laughs> Burası ilk katın girişi zaten mutfak ve salondan oluşuyor. Bir tane de tuvalet.
Evet, şurada küçük bir tuvalet var. Onu da bir gösterelim.
Burada da küçük bir tuvalet.
Böyle bir tuvalet var burada da. Çok da gerek olan şey değil. Normal tuvalet. Burada bir soba var. Biraz ondan bahsedebiliriz. Dün geldiğimizde biraz üşüdük aslında. Bunun sebebi bu sobada bir problem vardı. Ama o problemi çözdüler sağ olsunlar bizim için. Dün gece biraz soğuk geçti ama bugün her şey çok güzel. Çok memnunuz bu durumdan şu anda.
Evet. Aynen öyle. Bugün sıcacık içerisi. Yani şu an bu üstündeki polar bile fazla geliyor açıkçası.
Evet.
O kadar sıcak iniyorsun.
Yani dışarısı -6 derece falan herhalde.
Evet, -6.
-4, -6 arası. Uludağ'dayız. Dağın zirvesine yakın bir yerlerde. Zirvesine demeyeyim de eteklerindeyiz daha yani.
<laughs> Evet.
Zirveye yakın eteklerindeyiz. Şimdi üst kata çıkalım. Burada bizim dikkatimizi çeken önemli şeylerden bir tanesi de bir sürü dolap var. Yani <laughs> buraya en fazla sanki böyle hafta sonluk gelinirmiş gibi ama bir sürü bir sürü dolap var.
Evet. Her yerde bir çift dolap koymuşlar illaki, neden bilmiyorum.
Enteresan bir şekilde. Evet, burası bizim kaldığımız oda. Master bedroom. Bir manzarası var denebilir, denemez de. Niyeyse böyle küçük bir cam koymayı buraya uygun görmüşler sanırım.
Ben açık.
Şöyle bir buradan eğilerek bakmanız gerekiyor tabii <laughs> bu manzarayı yaşamak istiyorsanız.
Özgür için eğilerek, benim için hafif dizlerimizi <laughs> kırarak bu manzaraya ulaşabiliyoruz. Şöyle. <laughs> Bu uygun.
Gözükmedi ama olsun.
Burada böyle köşede oturup kahve keyfi yapabilirsiniz. Oturunca manzara gayet güzel gözüküyor. Yani standart boydaki insanlar için <laughs> ideal bir manzara. Arkadaşlarımız dışarıda poşette kayıyorlar. <laughs> Ama şu an çekemeyiz. İçeri giriyorlar tam çünkü.
Böyle. Burada böyle bir şeyler. Burada valizlerimiz. Bir şey daha. Dolap daha. Burada yatak.
Buraya gelirken şöyle bir şey yaşadık. Ben şuradan otururken onu anlatayım bir dakika. Şimdi biz tabii ki yılın en uygun zamanını bulduğumuz için <laughs> buraya gelmek için 30 yılın en soğuk, 30 yılın mıydı?
37 yılım.
37 yılın en soğuk ve karlı kış gününde buraya gelme kararı aldık. Arkadaşlarımızın arabalarıyla gelecektik normalde ama tabii yollar ne alemde hiçbir şekilde bilmediğimiz için cesaret edemedik. Buraya gelen minibüsler var. Onlardan biriyle buraya geldik. <laughs> Minibüsü Özgür ayarladı. Ama gayet temiz bir yer. Hiç birini almamıza ihtiyacımız yokmuş yani. Bir sonrakinde inşallah tek küçük bir bavulla <laughs> Özgür kafa sallıyor arkada.
İnşallah.
<laughs> İnşallah öyle gelebiliriz. Bakalım, göreceğiz. Ev turuna devam edelim.
Şimdi devam edelim. Bir oda daha var ama odada arkadaşlarımız kaldığı için odayı göstermiyorum. Şöyle burada devasa bir banyo tuvalet karışımı bir şey var. Yani burası niye bu kadar büyük asla anlam veremedik. <laughs> Evet, burada çok yankı yapıyor.
Evet,
Dışarı çıkıp anlatmaya devam edelim.
buradaki banyo yerine resmen bir oda daha yapılabilirmiş.
Merhabalar efendim.
<laughs> Şimdi salondan verandamıza çıktık. Şöyle büyük bir verandası var önünde. Şöyle etrafı da göstereyim hafiften. Böyle küçük küçük bir sürü evler var burada. Çok tatlı şirin bir yer. Şuradaki buza bakın. Evlerin dışındaki buzlara bakın.
Buzlar böyle çok korkunç ve sinematik aslında.
Çok soğuk.
Güzel şeyler. Bu evde de bizim arkadaşlarımız kalıyor. Diğer evler tabii ki normal insan. Bizim arkadaşlarımız normal insan değil. Diğer evdekiler...
Çok soğuk. Çok soğuk. İçeri girelim.
Evet, dışarısı soğuk.
Şimdi evden çıktık. Mangal partisine katılıyorum. Özgür mangalı yaptı, bitirdi. Ben de o sırada birazcık evde dinlendim. Gördüğünüz gibi burada asla kar yok. <laughs> Bol bol güneş var. Bakalım. Şimdi mangal partisinde neler olacak.
Katmandan yürüdükten sonra
Evet. Oha. Cantı.
Bacım.
Döktürmüşsün.
Eda'ya ver Eda'ya.
Hayatım nasıl gidiyor? Mangal.
Mükemmel adeta ya.
Mükemmel.
Sucuk ekmek şovu yapıyoruz.
Kar da yağıyormuş ya.
Çok hafif atıyor.
Aynen.
Biraz önce daha hızlıydı ama şimdi kesildi.
Şu an güzel ya. Yarım saat önce bayağı eserek çarparak gidiyordu.
Şurada hazır bir tane var. Hemen sucuk atmamız lazım şimdi.
Fatma'ya
Ve mutlu sona ulaştık. Sucuk ekmekler hazır.
sucuk poşetleri o kadarmış demek.
Arkadaşlarımız sağ olsun yaptılar. Karnımızı doyuruyorlar.
Keşke isim verseniz bana.
Bu böyle bitecek sanıyorsanız yanılıyorsunuz tabii ki. Mangal bu aşamada bitemez. Bu sadece öğle yemeğiydi. <laughs> Daha yeni başlıyoruz.
Daha yeni başlıyoruz.
<laughs> Devamında artık bir takım içecekler, yiyecekler devam edeceğiz bakalım.
Evet, sen götürmem lazım. Sonra bence kömür atak ya.
Şimdilik ben bunu yiyeyim. Sonra tekrar görüşürüz.
Bence atmayalım. Şimdi hanımlar burada köfteleri hazırlarken biz beyler de mangal başına gidiyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yo, çok mutluyuz. Biraz mayıştım. Şimdi köfteleri yoğuruyoruz. Akşam sofrada görüşürüz diye umuyorum. Özgür dışarıdan mangalı yakarken manzarayı size göstermem lazım.
Evet, mangalı yaktım. Şu karşımda görmüş olduğunuz 3 arkadaşa emanet ettim. Dedim ki mangala sahip çıkın. Şimdi gidip mangala sahip çıkabilmişler mi, çıkamamışlar mı? Onu göreceğiz. Bu arada gecede kaldığımız yer şöyle gözüküyor. Çok güzel. Aydınlatması, her şey çok güzel. Dışarıda dahi şu an saat 9 civarı. Her şeyi her şekilde güzelce görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir erkek muhabbeti dönüyor. Boş muhabbet
O kadar ateşe
Evet.
yapıyorlar.
ulaşımım yok.
Burada da mangalımız güzel güzel yanıyor, pişiyor etlerimiz.
Daha çok olmasını isterim.
Küçük YouTuber'lıklar yaptığım için arkadaşlarım biraz gergin. Her an onlara dönüp şaka yapabileceğimi düşünüyorlar. Muhabbetleri kesildi. <laughs> Ve onlara dönüp şaka yapıyorum. <laughs> Evet, bir şey söylemek ister misiniz? <laughs>
No.
Abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.
<laughs> İşte bak, YouTuber arkadaşı böyle olur. Ne güzel hani.
Küçük zile basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> İyi ki varsınız gençler.
Haklılar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, zaten bundan sonrası biraz daha özele giriyor.
Dönüş yolu.
Burada muhtemelen akşam yemeğinde de küçük çekimler yaparak bitiriyoruz. Görüşmek üzere.
İyi ki doğdun Özgür. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz. İyi mutlu yıllar. Hadi sen de üfle.
Doğum günün kutlu olsun bir tane. Saat 12 geçti mi ki?
Tatilimizin sonuna geldik.
Ne yazık ki.
Ben mutsuzum. Özgür konuşsun.
Yani bizim için gayet güzeldi, eğlendik. Hopladık, zıpladık, karda gezdik, mangal yaptık, bol bol yedik, içtik. Tabii ki hüzünlü.
<laughs>
Ama herkese tavsiye ederiz. Çok güzel bir kafa sıfırlama oldu.
Evet, çok güzel.
Yani bedenen yorgunuz belki şu an. Çünkü karda yürümek, bilmem ne yapmak insanı bedenen yorabiliyor ama zihnen gerçekten çok güzel rahatlattı. Yani buradaki doğa, böyle gidip boş boş ormana bakmak, bir şeyler yapmak insanı güzel rahatlatan aktivite.
Evet, çok güzel bir yer. Yani gelirseniz mutlaka kışın acaba soğuk mudur, ne yaparız, ne ederiz diye düşünmeyin. Buradaki her şey gerçekten çok güzel düşünülmüş. Hiçbir şeyde ihtiyacınız yok. Gayet güzel gelip kafanızı dinleyebilirsiniz. Biz şimdi minibüse yetişmeye çalışacağız. Elimizde gene bavullarımız. <laughs> Gördüğünüz gibi. Koca bir bavulla geldiğimiz için. <laughs> Özgür'e kolaylıklar diliyorum. <laughs> O zaman görüşürüz diyorum.
Bye bye.
Bay bay. Evet, medeniyete ulaştık. Arabamıza kavuştuk. Keyifler yerinde. Birazcık yorgunuz tabii ki doğal olarak.
Tatilimiz bittiği için çok küçük üzgünüz.
Biraz da üzgünüz. Olsun ama çok güzel bir hafta sonuydu. Enerji depoladık. Şimdi tam gaz yeni haftaya başlayabiliriz.
Kesinlikle çok güzel oldu. Çok güzeldi.
<laughs> Çok iyi oldu, çok da güzel oldu.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu. Herkese tavsiye ediyoruz. İmkanı olan, bunu imkanı yaratabilen. Çok yüksek maliyetli bir tatil değil. Yani evler çok güzeldi. Hatta o kadar uyguna geldi ki normal standart 4 yıldızlı, 5 yıldızlı otelde bir hafta sonu geçirmeye çalıştığınızda bundan çok daha pahalı şeyler ödüyorsunuz.
Evet.
Ve aşağı yukarı aynı imkanlar. Yani her şey dahil bir otele gitmiyorsanız bundan daha fazla para harcayacağınızın garantisini verebilirim.
<laughs>
Bursa ve çevresinde olanların çok rahatlıkla değerlendirilebileceği bir tatil çözümü.
Aynen öyle. Biraz da böyle doğayı seviyorsanız, böyle insanlıktan uzaklaşıp doğayla iç içe kalmaktan hoşlanıyorsanız bence çok ideal bir tatil. Kesinlikle değerlendirin diyoruz.
Ve videoya burada son veriyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
<laughs> Başka ne vardı? <laughs>
Zili bildirimi açmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir de Instagram hesabımız var. YouTube kanalımızda aynı isimde. Oradan da bizleri takip ederseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.